Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü konumuz sevgi dilenmek. Belki bu sevgi dilenmek nedir diye kafanızda sorular oluşacak. Ee, bu konuyu işleme sebebim de kendimin sevgi dilendiğimi fark etmek oldu. Aslında biz insanlar her birimizin e, sevgiye ihtiyacımız var. Her birimiz öyle veya böyle başkalarının sevgisini kazanmaya çalışıyoruz. Ve hayatımızdaki sevgiye olan ihtiyaç e, tam olarak dolmuyor mu? Yoksa hayatımız boyunca buna ihtiyacımız mı var? Bunu artık e, bilemiyorum. Hep birlikte hem program yapacağız hem de düşünelim. Hem siz düşünün hem ben düşüneyim. E, sevgisizliğin ve dışlanmışlığın bizleri ne kadar yaraladığını tahmin bile edemiyoruz. Çünkü o kadar kendimizi günlük hayata kaptırıyoruz ki hayatın gidişine göre gaylelerimiz, işlerimiz var ama e, ne kadar yaralandığımızı çoğu zaman göz ardı ediyoruz. Çünkü eğer oturup da kendi yaralarımızı düşünürsek bu bize daha çok zarar verir diye düşünüyoruz. Ve değerli olmak için veya başkalarının sevgisini kazanmak için iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İyi bir mesleğimiz olsun istiyoruz. Mesleğimizi söylediğimiz zaman karşıdaki insanların gözüne girmek istiyoruz. Eğer siz meslek seçiminde buna önem veriyorsanız, insanlar duyduğu zaman benim hakkımda ne düşünürler diye bir düşünceniz varsa bu iyi bir şey değil. Ama eğer o mesleği siz severek, isteyerek seçiyorsanız bu güzel bir şey. Ama bizim değerimizi aslında e, yaptığımız iş belirlemez. Ne kadar becerikli olduğumuz belirlemez. Çünkü biz zaten değerliyiz. Biz çok değerliyiz. Tanrı'nın göz bebeğiyiz. Ama dediğim gibi sevgiye ihtiyacımız var. Onun içindir ki kutsal kitap sürekli olarak birbirinizi sevin diyor. Düşmanlarınızı bile sevin diyor. Ben kendi hayatımda sevgi dilendiğimi nasıl fark ettiğimi anlatacağım size. Şöyle uzun bir süredir e, bedensel rahatsızlıklarım vardı. Özellikle şu son üç senedir, hele bu son sene bayağı bu bir arttı. Dua ediyorum, kendime iyi bakmaya çalışıyorum ama ağrılarım geçmiyor. Ve e, dua ederken aklıma bunun kökeninde bir şey yatabileceği geldi. Eğer kökeninde bir şey yatıyorsa o kökte olan şeyin dışarı çıkması gerekiyor benim iyileşmem için. Ve ben bunun için bir adım attım.
Kilisemizde e, insanlarla böyle konuşarak yardım etmeye çalışan, e, birlikte dua eden e, çok güzel bir bayanla iletişime geçtim. E, biraz yaşlıca ve e, haliyle hayat tecrübesi olan bir kadın. Kendisi de doktor aynı zamanda. E, hem dünyevi olarak bilgili hem ruhsal olarak bilgili bir kişi. Ve oturduk. Benim yaşadıklarımı anlatmaya başladım. Hani kökenin ne olduğunu bilmiyoruz ya, bendeki e, yaranın veya bendeki sorunun. E, onun için anlatmaya başladım. Ve vardığımız sonuç ne oldu biliyor musunuz? Ben ailemdeki en küçük, e, annemin babamın en küçük çocuğuyum. Ben doğduğum zaman dört ablam evliymiş. Annem ve babamın birkaç tane torunu varmış. Ve e, annem bana hamile kaldığı zaman çok utanmış. Bu yaştan sonra kırk üç yaşındaymış kendisi ama o döneme göre, o zamana göre e, çok ileri bir yaş çocuk doğurmak için bu. Gerçi şimdi için de biraz ileri oluyor ama şimdi sorun değil. Eskiden bayağı bir e, göze batan bir şeymiş. Ve e, annem çok utanmış. Benden kurtulmak istemiş. Ama bir türlü e, hamileliğini sonlandıramamış. Ne yapmışsa sonlandıramamış. Ben bunda da Rabbin <laughs> işi olduğunu görüyorum şimdi. E, biliyor musunuz? Bir kadın hamile kaldığı zaman Kutsal Kitap'ta da yazıyor. Seni anne karnında ben ördüm diyor. E, Mezmur yüz otuz dokuz. Bir kadın hamile kaldığı zaman orada bir ruh, Rab oraya bir ruh koyuyor ve yavaş yavaş o ruhun bedeni oluşmaya başlıyor. dokuz ay içerisinde. Şimdi annem hamileyken ben oradaydım. Ve annemin beni istemediğini e, hissetmiş olacağım ki ki ben bu konularda pek düşünmemiştim, derinlemesine gitmemiştim ama bana söylenen ve e, benim de anladığım, içime oturan şey bu. Annemin beni istemediğini bilmek, e, benim içerimde, içimde bir şeyler yapmış. Ve bundan dolayıdır ki ben küçüklüğümden beri çok uslu bir çocuktum. Çok söz dinler bir çocuktum. Ve e, annemi hiç üzmek istemezdim. Herkese kendimi sevdirmeye çalışırdım. Ve şimdi anlıyorum ki bunun kökeninde istememezlik, dışlanmışlık var. E, annemin beni istememesi bir yerde dışlanmışlık oluyor. Ve bu bizi çok yaralıyor. Daha sonra belki büyüdüğüm zaman bir arkadaş çevresine girememişimdir. Orada da kendimi dışlanmış hissetmişimdir. Böyle şeyler e, bende birikmiş. Ve hayatım boyunca yaşadığım bazı sıkıntılar, konuşamadığım, anlatamadığım bazı şeyler E, içime attığım şeyler birikmiş ve bir şekilde onun dışarı çıkması gerekiyor. Eğer siz konuşarak, anlatarak, dua ederek, yalvararak, Rabbe yakararak daha doğrusu bunları dışarı atmıyorsanız o bir şekilde ağrılarla, sızılarla, hastalıkla dışarı çıkıyor. Bakın dikkat edin, genellikle üzüldüğünüz dönemler, çok üzüldüğünüz, çok stres yaşadığınız dönemler, özellikle de ruhunuzun yaralandığı dönemler çok değişik şekilde hastalıklar olabiliyor, rahatsızlıklar olabiliyor, fiziksel olabiliyor, psikolojik olabiliyor. Bazı insanlar bu dışlanmışlığı e, öfkeyle atarlar. Bu görmedikleri sevgisizliği öfkeyle dışarı atarlar. Bazıları içine atar ve hasta olur. Ama böyle bir şey yaşadım. E, düşünün bir çocuk içten içe ruhunun derinliklerinde annesinin onu istemediğini düşünüyor. Ve hatta ben doğduktan sonra annem beni başka birine vermiş. Ve aynı günde abim gidip beni geri getirmiş. Ee, bir çocuk ruhu bunları yaşadığı zaman o sevgiye muhtaç oluyor. O sevgiyi kazanmaya çalışıyor daha doğrusu. Bilmiyorum güzel anlatabildim mi size? Çünkü e, içimdeki duyguları bazen dile vurmak zorlanıyor. Zorlanıyorum bayağı. Annenin özellikle bir çocuğu istememesi çok acı verir. Ama kutsal kitap ne diyor? Bakın şöyle bir ayet var. Yeşaya kırk dokuzuncu bölüm on beşinci ayet diyor ki: Ama Rab kadın emzikteki çocuğunu unutabilir mi diyor. Rahimden çıkan çocuktan sevecenliğini esirger mi? Kadın unutabilir ama ben seni asla unutmam. Belki siz aileniz tarafından dışlandınız. Belki anneniz tarafından istenmediniz. Ee, ama Rab sizi çok seviyor. Diyor ki ben sizi, seni unutmam. Ben seni avucumun ortasına nakış ettim diyor. Gerçi benim durumumda ben doğduktan sonra çok sevgi gördüm. Çok çok sevgi gördüm. Ama bakın buna rağmen o, o sevgi dilenmeyi bırakamadım bir türlü. Aynı zamanda kutsal kitapta başka bir ayette diyor ki seni sonsuz bir sevgiyle sevdim. Düşünün, Tanrı sizi sonsuz bir sevgiyle seviyor. Belki insanların sizi sevme sebebi sizden alacakları çıkardır. Ne, ne elde edebilirler? Sizinle gezmekten veya belki maddi veya manevi bir çıkarları vardır. Ama e, Rabbin sevgisi, size olan sevgisi koşulsuzdur. Rabbin size olan sevgisi sonsuzdur. Anneniz bile unutsa ben unutmam diyor Tanrı. Onun için burada bence bizim yapmamız gereken şey, ben bunu yapmaya çalışıyorum. Ee, insanlardan gözümüzü çevirelim artık. Biz doğru olanı yapalım.
Siz doğru olanı yaptığınız zaman, Rabbin gözünde doğru olanı yaptığınız zaman artık onların size olan tavrını düşünmeyin. Siz dönün ve işinize, yolunuza devam edin. Yani hayatınız boyunca düşünün, hayatımızda bir yoldan gidiyoruz ve bu yoldan geçerken Rabbin güzel tohumlarını serpe serpe geçelim. Güzel şeyler yapa yapa geçelim. Eğer birine e, siz birinden sevgi dileniyorsanız, kendinizi sevdirmek için bir şey yapıyorsanız o zaman e, bunun bir değeri de olmuyor. Çünkü yaptığınız şeyi aslında o kişi için değil, kendiniz için yapmış oluyorsunuz. Ama sizi Rabbin sevdiğine inanırsanız, yürekten inanırsanız, bakın buna inanmak da çok zordur. Şöyle bir şey var, Tanrı bizi seviyor diyoruz ve buna inanıyoruz, yürekten iman ediyoruz. Tanrı evet hepimizi seviyor. Haç üzerinde bizim günahlarımız için öldü. Ama şeye gelince Tanrı beni seviyor dediğiniz zaman orada bir duraksıyoruz. Tanrı gerçekten beni sevebiliyor mu? Beni seviyor mu? O düşünce oluyor çünkü her birimiz kendi günahımızı, kendi yanlışımızı, kendi hatamızı görüyoruz. Onun için bunu kabullenmek zordur ama siz eğer Tanrı'nın sizi ne kadar sevdiğini gerçekten sindirirseniz, böyle o iliğinize, kemiğinize işlerse, onun içinde e, huzur bulursanız bu duyguların içinde, Tanrı'nın sevgisinin içerisinde, o zaman pek çok şeyi aşarsınız. Sevgi dilenmeyi de aşarsınız çünkü zaten seviliyorsunuz. Dilenmenize gerek yok ki. Tanrı o sevgiyi sizin üzerinize yağdırıyor. Ben diyorum ki dikkat edin. Hayatınızda yaptıklarınızla acaba başkalarından sevgi dileniyor musunuz? Bu şekilde yapmayın. Hizmet edin, yardım edin, güzel şeyler yapın ama bunu Tanrı'nın yüceliği için yapın. Rabbin bunları yapmanızı istediği için yapın. Başka bir sebeple yapmayın. Sevgi konusuna gelince de demin de söylediğim gibi o sizi çok seviyor. Sonsuz bir sevgiyle seviyor. Ben şimdi artık bunu görüyorum. Bunu gerçekten sindirdim. Bunu içime çektim. Kemiğime, iliğime işledi. Rab beni seviyor. Çok seviyor. Seni de çok seviyor. Belki inanması zor geliyor. Belki diyorsun ki sen benim ne kadar günahkar olduğumu bilmiyorsun. Benim neler yaptığımı bilmiyorsun. Ama unutmayın, Rabbin sevgisi koşulsuzdur. Onun sevgisi sizin yaptıklarınıza bakmaz. Rabbin sevgisi imanınıza bakar. İmanınız derken yüreğinizin isteğine bakar.
Bakın, yüreğiniz bir şey ister. Doğru olanı yapmak ister ama düşersiniz. Günaha düşersiniz. Kalkarsınız büyük bir pişmanlıkla. Bir daha yapmayacağım dersiniz. Tövbe edersiniz, yine düşersiniz. Yine düşersiniz. Hayatımız boyunca tamamen e, günahlardan kurtulamayacağız. Tertemiz günahsız olamayacağız. Hiçbirimiz olamayacağız. Ama önemli olan o yüreğimizin derinlerdeki isteği. Ya Rab, ben senin istediğin gibi olmak istiyorum diyorsanız, bilin ki Rabbin sevgisi üzerinize yağıyor. Rab koşulsuz seviyor. Siz günahın içindeyken de seviyor. Siz e, her durumdayken sizi seviyor. Yeter ki yüreğiniz doğru olsun. Unutmayın. Siz ki hiç kimse daha doğrusu Rabbi kandıramaz. Bu mümkün değil. Rabbi kandıramayız. Hani aman ben bu günahı işleyeyim sonra ya Rab tövbe ederim. O beni affeder çünkü o beni koşulsuz seviyor. Tanrı'nın istediği bu değil. Tanrı'nın istediği doğru bir yürek. Tanrı sizden ne zaman uzaklaşır biliyor musunuz? Siz onu istemediğiniz zaman. Siz onu reddettiğiniz zaman. Bunun haricinde günaha düşmeniz, yanlışa düşmeniz Tanrı'nın sizden uzaklaşmasına bir sebep değil. Tam aksine o bizim günahlarımız için geldi. Bunun için haç üzerinde öldü. Siz yüreğinizi temiz tutun, Rab'be sımsıkı sarılın ve Rab sizin hayatınızı öyle insanlarla çevirecek ki, sizi seven insanlarla, sizi gördükleri zaman gözleri ışıldayan insanlarla çevreleyecek. Bana öyle yaptı, size de yapacak. Eğer bana yaptıysa size de yapacak. Ben hiçbirinizden daha iyi veya daha temiz değildim. Değildim, hala da değilim. Hiçbirimiz tertemiz değiliz. Onun için Rab benim hayatımı bereketlediyse sizinkini de bereketleyecek. Belki diyeceksiniz ki Gülhan sen Rabbin, Rab'de çok sağlam duruyorsun, onun için seni bereketliyor. İlk başta sağlam duramıyordum Rab'de. Çok bocalıyordum, çok düşüyordum. Ama sonra düşe kalka Rabbin ardınca gidip ağlayarak ya Rab beni bağışla, beni, beni bu günahlı bedenden kurtar diyordum. Ve Rab bunu yaptı. Sizde de yapacak. Onun için benim bugün söylemek istediğim şey şu. Sevgi dilenmekten vazgeçin. Sizi zaten Rab çok seviyor. İyi olmaktan vazgeçmeyin, insanlar için güzel şeylerden vazgeçmeyin. Ama bunu yapmanızın sebebi sevgi dilenmek olmasın. Çünkü hiçbir zaman insanları mutlu edemezsiniz. Sizden yorumlarınızı duymak istiyorum. Eğer siz de hayatınızda bu tarz şeyler yaşıyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.